Rüyada kartvizit görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kartvizit görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kartvizit görmek. Kartvizit birisinin size yardım teklif edeceği demektir. Birisinin size yardım teklif edeceği demektir. Rüyada kapınıza bırakılan bir kartvizit görmek, bir dostunuzun size maddi ve manevi yönde yardıma hazır olduğunda, sizin bir arkadaşınızı yerinde bulamadığınız için. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.